Çünkü onların ruhları geleceğin sarayında oturur. Ve sizler düşlerinizde bile orayı ziyaret edemezsiniz. Kendinizi onlara benzetmeye çalışabilirsiniz. Ama onları kendinize benzetmeye çalışmayın hiç. Çünkü hayat ne geriye gider ne de geçmişle ilgilenir. Sizler evlatların birer canlı ok gibi fırlatıldıkları yaylarsınız. Yayı gerenin elinde seve seve bükülün. Çünkü oku atan o güç, uzaklaşan okları sevdiği kadar eldeki sağlam yayı da sever.
Ne diyorsun dayı?
Halil Cibran, babalardan ve onlardan uzaklaşan çocuklarından bahsediyor.
Onları bırakmayan babalardan da bahsediyor mu? Onları terk etmeyen babalardan.
O sohbeti seninle sonra yaparız. Niye vuramadın? Niye yapamadın? Yaparsın demiştim.
Katil değilmişim. Artık ne gerekiyorsa onun için. Yokmuş bende.
Kendin yapamayacağın bir şeyi başkalarından istemeyeceksin. Gün gelir, yanında emir verecek kimse kalmaz.
Bugün de yoktu. Karşımda da sen vardın. Mesele kurallar, prensipler değil dayı. Şans. Şansı olan kazanır.
Şansın kaçmaz inşallah çünkü peşindeyim. O değişmedi.
Niye dayı? Niye Ömer o kadar önemli senin için?
Çünkü sen bensin. Senin yaptıklarını zamanında ben de yaptım. Yaptıklarımı geri alamam. Ama aslında sen ben olduğuna göre kendimi keyifle öldürebilirim.
Onun yerine öpüşüp barışsak.
Onun yerine doğruyu konuşsak Cengiz kardeş, senin ölümün benim elimden olacak. Kardeşim benim.
Eyşan, karıcığım oğlumuzu buldum. Eve getiriyorum.
Can! İyisin değil mi? Ha? Alo?
Kavuştun mu oğluna?
Evet kavuştum.
Her şey yoluna girdi mi?
Evet girdi. Ezel, bugün Bahar'la konuştum. Ezel, bak bana istediğini yaptırabilirsin. İstediğin sahtekarlığı, istediğin oyunu. Hepsini yaparım. Senden de iyi yaparım. Ama kardeşime ihanet ettiremezsin.
Onu yapmıyor musun zaten?
Artık yapmıyorum. Çünkü bir seçim yapacaksın. Bahar'la olmak istiyorsan ben aradan çekilirim. Ama benimle olmak istiyorsan Bahar daha fazla üzülmeden konuşmalısın onunla.
Yapamam.
Neden?
Beklememiz gerek.
Neden bekleyeyim? Onunla olmayı seçiyorsan ben neden bekleyeyim?
Çünkü hesaplayamadığımız, engel olamadığımız şeyler var hayatta. Sen beni bekleyeceksin. Çünkü elinde değil. Ben sana aşığım. Çünkü elimde değil.
Ben seni şimdi değil, sanki tüm hayatım boyunca seviyor gibi seveceğim. Çünkü elimde değil Eyşan. Bekleyeceğiz. İhanet edeceğiz. Çünkü elimizde değil.
Çok gaddarca bir şey bu.
Kesinlikle Eyşan.